Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Tek Blok Skyblock serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu güzide serimize beğenileriniz ve desteklerinizle birlikte. Hatırlarsanız en sonki bölüm buradaki platformu büyütmeye çalışıyorduk. Daha da arkadaşlar ağaçlarımızın geleceği yeri ve ağaçlarımız gördüğünüz gibi çatır çatır çıktı. Tam videoya girmeden önce şöyle bir şey geldi arkadaşlar aklıma. Dedim ki lan dedim, yol yakınken ladinlerimiz de varken hemen dedim şu mob farmını kursak mı acaba ladinlerle diye düşündüm. Ama geri biraz erken mi diye de düşündüm. O yüzden bugün video içerisinde bir karar veririz arkadaşlar. İki tane de fidan kalmış elimde. Bu fidanlardan tamam. Şimdi burayı biraz arttırmayı düşünüyorum açıkçası. Bistekten topraktan biraz daha fazla var. Burayı şöyle biraz uzatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Platformları. Şunlar yine birer boşluk halinde şuraya kadar getireceğim. Şurayı da birinciyi kırıp hani önümüze engel oluyor abi. Bunu da şöyle olsun ya, dur. Bunu da buraya koyalım, eşit olsun. Bunu da şu birinci şeyi kırdıktan sonra bunu devam ettirmeyebiliriz. Şuradan itibaren olabilir. Çünkü buradaki çimenleri falan etkileyecek. Bu çimenleri böyle büyütmeyi falan düşünüyoruz ya arkadaşlar. Bize zarar olabilir. Arada 5 blok boşluk bırakıyorduk değil mi? 5 blok. O nasıl bir çıktı ses ağzımdan bilmiyorum ama. Böyle bir tane daha yapalım ya. İkinci şeyi yapmaya gerek yok. Şimdi fidanlar dik. Yanıma huş fidanı varsa meşe fidanı ve varsa ladin fidanı alıp geleyim. Ne kadar fidanım var aldım arkadaşlar. Bayağı da fidanımız varmış, bu durum güzel abi. Yedeklememiz lazım zaten. Sonuçta tek bloktayız. Bu arada arkadaşlar dur size bir şey daha anlatacağım. Şimdi bu yeni sürüm ve bize ne çıktı biliyorsunuz? Yosun bloğu çıktı değil mi hatırlarsanız? Dur onu bir bulalım hemen. Abi yosun bloklarla ilgili açelya falan var da bir şey öğrendim. Şöyle ben yosun blokları nereye koydum acaba? Blokların içine mi koymuşum abi? Oğlum blokların içine benim bir sürü yosun bloğum vardı lan, saçmalama. Arkadaşlar şu an göremiyorum ve acayip tedirgin oldum. Yosun bloğu çıktı lan bir sürü. Yosun bloğu çıkmadı mı? Açelya mı çıktı? Yosun bloğu da çıktı. İpeksiyle alamadığım için mi alamadım? E ne yapacağız biz şimdi? Böyle eski şeylere geri gidebiliriz. Çünkü arkadaşlar bize çok lazım olacak yosun bloğu. Neden derseniz onu makasla mı almamız gerekiyordu acaba ya? Ulan inşallah yine çıkar. Çünkü arkadaşlar yosun bloğun şöyle bir güzelliği var. Normal taşı yosun bloğuna çevirebiliyorsunuz. Yosun bloğun üstüne de ağaç dikip podzol arkadaşlar. Şu ağaç dikip direkt yosun bloğun üstüne dikilmiyor sanırım. Toprak koyup dikince podzola çeviriyor yani. Podzol demektir toprak. Podzol eşittir toprak. Yani yosun bloğuyla sınırsız toprak elde edebileceğiz. Ama benim yosun bloklarım sanırım gitmiş arkadaşlar. Yani sınırsız blok gelmeye başladığında illaki çıkacak ama çıkmazsa da ya geriye dönüş vardır diye umuyorum. Ben gerçekten yosun bloğum var zannediyordum bu arada, biliyor musunuz? Yani alabildim falan zannediyordum. Alamadığımı öğrenmek beni üzdü abi. Şu iki adet de yine buğdayımız oldu. Şuralarda bir çapalayalım. 6 tane 5 tane daha. Bu tarla artık bence burada yeter. Bir arkadaş da şey demiş bu arada, haklı olabilir. Abi demiş suyu fullü akışkan bırakma.
Suyu kapat. Full akışkan olduğunda, kapalı olduğunda daha hızlı büyüyor şeyler demiş. Abi takipçilerimizin dediklerini dinliyoruz ama bazen işte ya başka sürümlerden olan olabiliyor, ya modda olabiliyor ya da trolleyebiliyorlar. O yüzden yine de zaten merdiven yapacaktım ya. Merdiven yapıp denemek istiyorum aslında. Bir de şöyle bir merdiven yapmak istiyorum arkadaşlar. Şuradan aşağı inen. Veya tam şu yandan inen de güzel olabilir ha bak. Bu yandan inen mi yapsak acaba? Şuradan inen de olabilir, şu karşıdan inen de olabilir. Ona karar vereceğiz inşallah arkadaşlar. Şu an düşünüyorum. Şu an düşünme aşamasındayım. Ben evi şu tarafa doğru yapmak istiyorum. Sandık odalarını yaptım ya. Şu tarafa doğru da mob farmları, bilmem neler, ağaçlar falan filan güzelce gelişeceğiz. Tamam o zaman arkadaşlar, daha ona karar vermedik. Bu arada kazmamız kırılacak. Şöyle bir kırılsın abi, hemen bir tane daha demir kazma yapacağım. Demirimiz çok çünkü. Abi bir ufak hapşırdım da kusura bakmayın. Gerçi size duyulmadı ama dikkat edin abi, bak mevsim geçişlerinde inşallah hasta olmayız yani, çok zor yani. Tekrar bir demir kazma yaptım. O diğer demirler de pişsin. 22 var, 5 tane attık, 27 tane ekstra demirimiz var abi ama gördüğünüz gibi çok hızlı tükeniyor. Bu arada bir tane, ha bir tane harbiden. Yazık. Ya tavşanın da aslında kaybolmasını istemiyorum da benden korkmuyor mu artık, canını yediğim. Yine demirler çıkıyor. Nice kardeşim. Bugün yine tek bloğumuzu kazıp alanımızı genişletip güzel şeyler yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir adet sandık ve tavşan düştü bu arada lan. Tavşan düştü herhalde. Armutlar ya bu tavşanlar, yemin ediyorum bak. Neyse belki bu biyomda çıkarlar. Yalnız bu biyomda yine tilki milki çıkacak dedik ve bir tane daha köpek çıktı. Maalesef bunlar arkadaşlar besleyecek herhangi başka yerimiz yok. Ne oluyor lan? Yalnız biraz lav vermekte geç kaldığını düşünüyorum haritanın. Gerçi bir tane suyumuz var. Su da vermesi lazım. Mesela dripstone'larımız olsa arkadaşlar sınırsız su yapabiliriz bu arada. Böyle dripstone'lardan damlaya damlaya kazanın içine su oluşturuyor. Ayıcık şu tarafa doğru git. Sen bir yere saldıracaksın sanki. Bak seni öldürmek istemiyorum. Beni mecbur bırakma. Tilki gelirse sen de ha. Aha. O arkadaşlar bu direkt bak 9 tane demirden oluşuyor. Şöyle yapıyorsunuz. Abi çok tatlı değil mi ya? Mük mük. Direkt bloğu çıktı. Abi bir tilki daha. Ayı saldır. Saldır oğlum. Kaçmasını bekliyorum. Aa, ha.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Ha, nane yedir şuna. Tarlalarını bozmayın bak ha. Vallahi ayı vs tilki ya. Yemin ederim ayı vs tilki yaptılar. Bu arada arkadaşlar tarlalarımız da artmış. Yine bunları şöyle toplayıp iki yapalım. Bak acayip hızlandı fark ettiyseniz. Tarlayı taşımayı düşünüyorum. Cidden düşünüyorum. Şurayı sınır gibi belirleyelim arkadaşlar. Daha da artarsa tarlayı taşıyalım. Ekstradan bak 3 tane daha. Bununla da bir gri koyunumuz olsun ya. Hep aqua koyunumuz olmasın. Light blue. Tavuklarımın yumurtasını yine alıp atıyorum şuraya. Hiçbir şey çıkmadı. Aslında tavuklarımızın yumurtasını atmayalım bir seviyeden sonra. Sonuçta bunlar bir yere taşıyacağız ya. Lazım olacak arkadaşlar bunların yumurtaları. Bunları taşımak yerine yumurtalarını taşırız direkt. Daha mantıklı değil mi? Kümes yapınca. Bir adet sandık yine. Oo buz, tamam abi, sınırsız suyumuz var. 2 tane buzumuz çıktı. Kovamızı alalım hemen. Öncelikle arkadaşlar şu envanterimi boşaltayım. Şu demirleri de atalım yine pişsin. Tamamdır. Şuradan biz alet edevatlarını şeyi buraya koymuşuz. Arkadaşlar şu an yarım blok olduğu için belki olmayabilir de şurada yapacağım. Böyle kırıp bunu hoppa suyu alabiliyorsunuz. Hatta diğer buzu kırmayalım abi. Ya da onu da kıralım ya, dur. Sınırsız su yapalım bir yere hemen. Şöyle yanımıza bir bakalım. Gece de oldu bu arada. Şöyle taşlardan yapalım.
Sınırsız suyu falan filan arkadaşlar şimdilik şuralara falan yapabiliriz bu arada. Hani buraları zaten kullanmıyoruz. Üç şekilde değil, dörtlü şekilde yapayım hadi. Bak bu da burada işte bug'a giriyor. Bunu daha sonra taşırız şöyle her yeri büyüttükten sonra arkadaşlar. Bir kova suyumuz daha oldu. Artık nereye koyduk? Sınırsız suyumuz var arkadaşlar. Vatana millete hayırlı ve uğurlu olsun. Hemen bunun üstüne bir yatalım, uyuyalım. Güzel bir uyku çekelim. Günaydın arkadaşlar. Şuradan şu taş atayım. Ya böyle her hayvanı saklayın. Bunlardan bir o kadar artık şeylerim yok. Çünkü son seviyeden sonra da çıkıyor bunlar diye biliyorum. Şu an zaten ortamı bozmasına izin vermeyeceğim arkadaşlar. Yeni şeyler çıkacak mı diye baktım da yeni seviye yok. Yeni seviye daha var. Su da şurada dursun. Tamam. Ayıcık bak oradan çekilmen lazım ama. Canını yediğim. Şöyle ite ite ayıcığı biraz uzağa götürürüm çünkü iyi itiliyor abi garip bir şekilde. Kurtlarla birbirine saldırmıyor değil mi bunlar? Saldırmıyorsa kurtların şeye binebilirsin. İkiniz binerseniz. Ha bu binemiyor muydu acaba? Bu çok büyük olduğu için binemiyor olabilir. Ah, elimden geldiği kadar uzaklaştım. Geri gelme ha. Aha! Vallahi keçi. Vallahi keçi geldi. En çok bunu bekliyordum abi. Boynuzun var mı senin? Direkt boynuzu görünmüyor. Abi bir dakika. Keçiyi de bir ölmesin diye saklayacağım. Orada kayık kalmamış ya. Şöyle keçi gel. Keçi de mi bindirilmiyordu acaba? Öyle bir şeydi ya, evet. Ha bindiriliyor, tamam. Keçileri kaçırmak başarımı bile kazandık. <laughs> Arkadaşlar böyle bunları neyle çoğaltıyorduk, çiftleştiriyorduk hatırlamıyorum ama boynuzları falan işimize yarayabilir. Keçileri kaçırmak başarımını bile kazandık abi. Oğlum bak sakın keçi yeme ha. Lan hemen yine yiyeyim. Oğlum sen de benim yemek kaynağım oldun. Hepsini bir yere kapattık maalesef ama arkadaşlar. Şöyle sınırsız taş falan yapınca tahtayla yapmak istemiyorum çünkü her yeri. Aha bir adet sandık. Oğlum bak keçiye sakın saldırma ha. İçimde bir his var, o keçiyi yiyor gibi. Mantıken yer bu arada ama yani değil mi? Avcı sonuçta. Mavi buzu falan tabii alma imkanımız yok arkadaşlar. Çıt çıt kırılıyor gidiyor. Peksimiz olsaydı. Bir kurt daha. Bunu da maalesef yine yolluyoruz abi göçe. İki tane kurt bize yetiyor. Bir keçi daha. Şunları da bloğa çevir. Arkadaşlar iki keçi yeter herhalde bize. Şöyle bir kayık yaptım gene. Bu keçiyi de oraya götüreceğim. Hem de ayının yanından geçerken görürüz abi. Saldırıyor mu saldırmıyor mu? Selam ayıcık. Ne bakıyorsun lan? <laughs> Arkadaşlar cidden keçileri kaçırmak başarımı bu olsa gerek abi. Bakar mısınız cidden kaç keçiler artık yani hani. Eskiden keçiydi, çok mantıksız kalıyordu. Şunu da iyice yanaştırayım buna sıfır. Abi böyle bir yanaştırma var mı ya? Yeminle park mı ediyorsun? Mübarek ne güzel yanaştırdık ya. Tamam şunu bir tane meşale de şöyle meşeye çevirelim. Arkadaşlar bu arada ben bir tık üşüdüm, üstüme bir şey yiyeyim de geleyim hemen. Devam ediyoruz arkadaşlar. Vallahi anlamıyoruz ki, bir bakıyoruz hava çok sıcak gibi, bir bakıyoruz birden soğuyor falan. Garip yani. Hadi bakalım devam edelim tek bloğumuzu kazmaya. Bir adet sandık yine. Oo, koyu meşe fidanı çıktı. Yalnız koyu meşenin şöyle bir sıkıntısı var. Ladine göre falan. Arkadaşlar bunu dörtlü olmayınca dikemiyoruz ve çıkmıyor. Tekli bir koyu meşe yok. O yüzden iki tane daha gelmesini bekleyeceğiz. Onun haricinde yine envanterim leş olmuş. İsterseniz ben şu envanterimi boşaltayım yine. Tamamdır abi. Envanterimi boşalttım.
Ve yeni ürünler almaya devam ediyoruz. Şura dedik son bak, tamam. Bundan sonra çıkanın direkt ekmeyeceğim. Biraz depolayacağım. Daha sonra tarlayı taşıdığımda büyük bir tarla yapma imkanımız olur. Şurada bir tane daha vardı herhalde. Aynen iki tane. Ben yine ineklere falan yükleneceğim arkadaşlar. Şöyle gelin bakayım. İnekler önemli arkadaşlar. Şu yumurtayı da biraz daha atayım. Tavuklar iyice çoğaldıktan sonra bunların da yumurtalarını alacağız. Abi şeyler hala olduğu gibi duruyor ya domuzlar. Getirdiğim gibi duruyorlar. Çok garip değil mi ya? Çimen olmayınca yürümüyor diyenler var. Aslında iyi bir şey abi, yürümesinler bana ne yani. <laughs> Neyse devam ki. 1200 bloğa doğru yaklaştık bu arada arkadaşlar. Yakında bize lav verebilir bu arada. Aha bir kurt daha. Maalesef bunu da kabul edemeyeceğiz. Çok fazla kurdumuz var ve kemiğimiz yok. Abi şu suyun altını kapatalım dedik. Geri niye vazgeçtik hatırlamıyorum ama şöyle bir kapatacağım şimdilik. Alt tarafta şöyle kapanacak. Öyle bir kalsın. Aşağı ineceğimiz zaman açarız artık. Ne yapalım? O da şimdi geldi aklıma da. Aha iskelet, tamam. Olası bir tane kemik abi. Geçen bölüm orada ne olduğunu anlatacağım size. Oğlum bir dur da aşağı düşmesin diye. Lan öleceğiz aşağı düşmesin diye. Geçen bölüm arkadaşlar ne olmuş biliyor musunuz? Öldürdükten sonra kemikler bak şuraya attığınız şuraya ışınlanıyor resmen bak. Görüyor musun? Tam ve bunun içinde kalmış. Bak şöyle atmışım. Burada kalmış. O yüzden nerede olduğunu anlayamamışız. Tek bloğun öyle kendine çekiyor gibi bir etkisi var. Garip yani. İşte ben hiç evcilleştirebildim mi? Hah, artık bu bizim en iyi arkadaşımız. F3B yaparak arkadaşlar bunu serbest bırakıp gel oğlum yanıma. Ama seni hayvanların başında nöbetçi tutacağım. Bak yıllar önce saldırmaya çalıştığın üstümdeki oklar bile görünüyor. Saldırmaya çalıştığın yeri koruyacaksın artık, tamam mı? Bizim ilk köpeğimiz bu arkadaşlar. Adını bu sefer Markus koymayacağım. Adını siz bulun abi bu sefer. Bakalım ne olsun. Yazın yorumlarda böyle en çok beğeni alanı falan koyalım. Ama abi mesela millet de çok beğeniyor. Başka atıyorum başka YouTuber'ların kendi serilerinde koyduğu isimleri falan yazıyor. Biz bilmiyoruz. En çok yorum o geldi diye koyuyoruz. Abi şundan mı gördün bundan mı gördün oluyor o zaman. O yüzden siz yine de yazın da böyle aralarından güzel olursa seçeriz, yoksa kendimiz bir isim buluruz yani. Bir kurt daha ama bunu harbiden göçe yolluyoruz yine. Yapacak bir şey yok. Kar bloktan da hep şöyle bloğa çeviriyorum bu arada arkadaşlar. Demirimiz çok güzel çıkıyor ya. Set olsam mı acaba? Baksanıza. Ekstradan daha 6 tane falan. Çok iyi yani. Yağmur yağdı. İlk bölüm yağan yağmur hala aklımda, o kadar gıcık oluyorum ki şu an. Bir adet sandık ve yine buz arkadaşlar. Tamam, bu buz şurada dursun. Onu yine kullanabiliriz arkadaşlar. Suyumuz falan biterse. Bayağı da bir kar bloğumuz oldu ve altın da çıktı arkadaşlar şöyle. Göstereyim, buralarda böyle çoğalıyor, güzel oluyor. Ekstra kayığımız da burada durabilir artık. Yine yemek yiyip biraz daha mantar alayım şuradan. Tamam, ağaçlarımız bayağı yetişmeye başladı arkadaşlar. Platformumuzu daha da büyütüp şu merkezi güzel bir hale getirebiliriz. Yeterince toprak çıktı mı ona emin değilim sadece. Aha bir adet keçi daha. İki tane var. Ne yapacağım ben üçüncüyü? O zaman serbest dolaşsın. Bu arada gerilip gelip bir tane yapıştırıp bizi aşağı atabilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Böyle arkada blok olsa bloğa vuruyorlar, boynuzu kırılıyor da. Mesela şu iki tane... Aa, ıslanmış bizim köpeğimiz. Tavukları besleyeceğim abi. Gelin bakayım tavuklar. Burada tavuk nüfusunu çoğaltacağım ki yumurtalarını toplayıp diğer tarafa yumurtalarını götüreceğim. Platformumuzu genişlettikten sonra şey yapmış mıyız? Aa dur dur dur.
Ulan haritaya bak sen be. Böyle mantar gördünüz mü siz? Line diye bağıran bir dayı vardı ya, mantar bulan dayı. Aynı onun gibi oldu. Böyle harita gördünüz mü siz? Line. Şunu abi hemen sona doğru yarım bloğa çekelim. Çirkin çıkabilir her an. Vallahi harita sayesinde ha. Bak gördüğünüz gibi en yüksek buraya geliyor. Bunu şöyle ben birkaç blok daha şöyle uzatacağım. Tamam böyle kalsın. Gece de oldu abi. Şunları temizleyerek inelim. Hah tamamdır. Hemen bir yatalım da şu yağmur bir dinsin. Günaydınlar arkadaşlar. Süper. Gayet tatlı gidiyoruz. Tek bloğumuzu kazmaya devam ki. Daha ne gibi sürprizler bizi bekliyor göreceğiz. Aha. Oy! Keçi sana helal olsun lan. Saldır oğlum. Saldır oğlum. Keçiye bak keçi. Keçi adam öldürecek beni keçi. Abi yok bu beni. Aa öldürecek. Vallahi öldürecek. Kaç kaç kaç. Allah öldüm. Köpeğim yanına kaçmak yerine öldürmeye çalışsam öldürürdüm de. Hardcore mardcore değil de bir heyecan olsun dedik. Köpeğimiz yanına kaçalım dedik. Recovery kit verdi bizde. İnşallah malzemem aşağı dağılmamıştır abi. Her yerde çit vardı ama. Kazma, kürek, balta. Demir kazmam gitmiş ya. Arkadaşlar hep bu bir doğanın kuralıdır. Hep en değerli şeyiniz gider böyle ölünce abi. Mesela şu karlar gideceği yere şey gidiyor abi. İskelet öldürdü bizi ya. Önce dedik ki keçi öldürsün bakalım. Sonra şeye koşalım, köpeğimize koşalım dedik. Öldürdü bizi. Bir daha hiçbirine şans vermeyeceğim abi. Bu arada demir kazmamız gitmiyor. Bu çok üzdü beni. Allah'tan demirimiz çok yani. Şu envanterimi önce bir boşaltayım da. Verdiği yedek taşı, tahta kılıç falan veriyor arkadaşlar. Kit veriyor. Onları da atıyorum. Bir de yavaşlık oku vermiş bana abi. Şuna bakar mısın? Yavaşlık oku çıkmış şeyden. Tamam abi envanterimizi güzelce boşalttık. Sadece çubuğumuz yok. Şu çubuk yapıp buradan bir yeni demir kazma yapalım. Ve iki tane de kemik getirdi bu sayede bize arkadaşlar aslında. Hemen. Ha bu olmadı. Onu da evcilleştireyim diyecektim. Bir daha çıkan dediğim gibi iskeleti direkt nane yedireceğiz. Oy! Oy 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 bir tane daha. Abi sen ne diyorsun? Ver ver şunları da ver. Pişir abi bunlar orada sen hemen. Mük değil mi ya? Bu arada toprağımız kaç tane? Aa topraklar mı gitti? Envanterimde toprak mı vardı benim çok fazla? Niye envanterimde toprakla gezmişim ki acaba? Neyse abi çakılların hepsi bizim için birer topraktır. Şöyle görüyorsunuz bir stek artı 10 tane daha var. Toprak sıkıntısı yaşamayız diye umut ediyorum ama topraklar gitti. Zaten var ya diyorum ya hep en değerli şey gider envanterden. İnekleri biraz daha çiftleştirdikten sonra deri set yapacağım. Demirleri arkadaşlar. Gerçi illaki demir çıkacak değil mi ya? Bir adet redstone mu? Çok güzel. Ama ben en azından bir demir göğüslük yapabiliriz. O kadar da değil ya. Demir göğüslük ve demir pantolon. Hani canımız ucunda da gezmeyelim öyle değil mi? İlk redstone'umuz da çıktı. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle redstone 3. sırada olsun abi. Redstone candır. Aha şu altın bloklarını hemen çevir. Hemen şunun içine at pişmesi bitmeden. Oo altın zırh bile olabiliriz lan aslında. Abi şimdi bundan sonra yeni biyom değil değil mi? Ha diye bir sandık değil bu. Ayda Monster Party. Monster Party kaç. Lan köpeğimi öldürmeyin sakın. Evet tamam. Aa ok atıyor. Yanında blok var mı? Var. Aa lan.
Çekil. Armutluğumu gördünüz mü? Oradan geçiş varmış. <laughs> Yemek de yok yanımda hayda. Abi ben bunu direkt keserim. Abi yapay zeka olduğu için en ufak boşluktan da atabiliyor biliyorsunuz. Baksanıza abi öleceğiz. Öldürdük. Yemeklerime ulaşmam lazım. Şu köpeği serbest bırak ama köpek ölürse bayağı riskli durumdayız. Şuradan yemeğimi almam lazım. Yemeklerime ulaşmam lazım. Line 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 line. Hayır hayır hayır, yarım kalp. Bir daha ölmek istemiyorum. Abi şu yaşadığım sıkıntıya bak ya. Canımı bir fulleseydim abi. Monster Party bu şeyde de varmış abi. Bu arada zırhı bence tam zamanda yapmışız. Buna baltayla abi bak izliyorsun. Lan artistliğin kime? Bunların bir de zırhları mırhları var abi baksanıza. Markus yardım et. Diğer ikisi nereye gitti? Ama kılıçlılar nereye gitti? Aşağı mı düştüler, ne yaptılar ya? Bu arada buralar kırılıyor abi eski sürümdeki gibi. Yapacak bir şey yok. Ölmedik Allah'tan lan. Kazandık la. Arkadaşlar buradan nasıl geçtiler ona? He. Şuradan çıktılar abi. Kendi elimizle buraya şey yapmışız abi. Saldırabilmeleri için platform yapmışız resmen. Diğerleri nereye gitti oğlum? Ben iki tane öldürdüm, kayboldular ya. Neyse. Ben şu, sen de artık ha. F3B. İki tane artık aslan var aslan. Sen birine saldırıyordun. Nereye saldırıyorsun? Gel sen de gel. Gel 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 gel. Siz burada durun. Hemen bunları açacağım. Böyle iskelet miskelet olursa arkadaşlar. Işınlandı mı? Nereye gitti bu? Oğlum orada mıyım ben? Sence ben orada mıyım? Gel şöyle. Gel şöyle oğlum. İki çift köpeğimiz oldu. Şunu da kaldır. Bu da silkinsin bir. Yağmurda ıslanmıştı. Tamam artık bulduğumuz arkadaşlar şeyle bunları çiftleştireceğiz. Kemikle. Bu arada yemeğimiz çok sıkıntı. Yemek olayını halletmeye çalışacağız arkadaşlar. Bayağı da ok oldu ha. Bayağı sıkıntılı bir süreç geçirdik arkadaşlar ama üstesinden gelmeyi bildik. Şu an hayattayız gördüğünüz gibi ve Monster Party, ilk Monster Party'yi alnımızın akıyla atlattık. Nice. Devam ki diyorum ama korkuyorum. Aha. Abi damla taş bile dripstone'lar olsa, bu sivri taşlar olsa arkadaşlar. Damla taşlar. Bunlar çoğaltabiliriz oğlum, bak sizi de aslında ortakta serbest bırakmak isterim ama şu taraftan geçilebiliyormuş ya koyunlar tarafına, korktum şu an, aklıma geldi bak. Yine bir tilki. Oo bak bak hemen nasıl gelmiş kutup ayısı, görüyor musunuz arkadaşlar tilkiyi görünce? 6 aydır tilki görmedi, delleniyor olan. Aha yine iskeletler ordusu. Abi dur. Şimdi hemen çözüm buluyorum. Bak aslanlara bak şimdi, bak bak bak. İnşallah atlayıp ölmezler. Çözüm bu abi. Aa ayılar da saldırıyor. Ayılar da helal olsun lan ayılar size. Köpeklerim şurada durabilir bu arada. Ayıya bak. Öldürmedi, şey yapmadık. Arkadaşlar bunları şöyle önce kaldıracağım. Bunları çiftleştirip bir tane de ekstra bıdıcık yapmak istiyorum. Ya bunlar etle mi çiftleşiyordu? Neyse sen orada dur. Sen de burada dur. Bana çok engel de olmayın. Size verecek etim yok. İki tane pişmiş biftek yiyor musunuz?
Diğerinde niye kalp çıkmadı? Bak bir tane bifteğim kaldı, onu da sana kullanıyorum. Kalkın. Bir tane yavru köpekçik istiyorum. Heh, işte bu. <laughs> Canını yediğim ya. Arkadaşlar dostlarımızın sayısı artıyor. Köpekler en iyi dosttur biliyorsunuz insanlar için. Bıdık bıdıklar ya. Küçüğe bak, küçük de havlıyor. <laughs> 3 tane kartopunu da atalım. 4 tane olmadığı için steklenmiyorlar. Böyle bıraktım, o gece de oluyor arkadaşlar. Yalnız Kutup Ayısı sana harbiden teşekkür ederim oğlum. Yani iskeletler burası dedi abi dedi sadece senin değil dedi. Biz de dedi burayı bir benimsiyoruz dedi. Ayıp ediyorsun dedi. Ve bu arada ben şöyle bir şey yapacağım. Demir de zaten çok çıkıyor. Kendimi sürekli sürekli sıkıntıya bunlar birazdan pişiririz. Sıkıntıya atmayacağım ve full zırh olacağım arkadaşlar. Şöyle 22 tane de ekstra var. Yeterli olur diye düşünüyorum. Full zırhımı da oldum. Bir de uyuyalım abi. Bir sabah olsun. Bugün baya aksiyonlu bir bölüm geçirdik yani. Günaydın arkadaşlar. Şurada bir tane şey kalmış sanki. Oo, yavaşlık oku. Bunlarda da baya yavaşlık oku çıkıyor ha. Şurada bir sürü biriktirdik. Baksanıza arkadaşlar. 3 tane öyle, bir de 7 tane de normal ok. Güzel abi. Şu yay da şurada dursun. Yay ne yapacağım ki ben abi? İp varmış. Sıfır yay yaparız ya. Hatta yapsam mı diye düşünüyorum şu an. Neyse biraz bekleyebilir. Bence biz kazmaya devam edelim arkadaşlar. Aa bu arada şu tarlayı mı bozmuşlar? Evet. Harbi tarlayı bozmuşlar ve burada yetişenler de var. Bir de şöyle bir şey geldi aklıma. Abi biz geçen bölüm ne yaptık? Platformu genişlettik ve platformu tamamlayamamıştık. Burada 3 tane de buğday. Şurada da vardı buğday. Ya hep karıştırıyorum yerini. Platformu tamamlayamamıştık. Orayı da bir tamamlayalım. İnekler gelin bakayım. Yine inekleri çoğaltıyorum arkadaşlar. Yine yumurta çıktı 3 tane. Çok güzel abi. Abi şunları bir at envanterden hemen. Altın bir tane daha varmış. Onu da pişireyim. 52 tane altınımız mı oldu? 53. Yok artık ya.
Akıyor bu akşam maşallah.
Arkadaşlar baltama güveniyor muyum? Güvenmiyorum. Şunu pişireceğim öncelikle abi şöyle. At pişsin. Şunu da at. Acımayacağım artık. Sen şöyle demir balta yap. Bu bize yeterli olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar şu meşeleri bir toplayayım. Arkadaşlar meşeleri full topladım. Şimdi bunları fidanlarını da toplayalım. Ne kadar düşmüş abi bakayım. Bir siteye yakın abi. Tam bir stek bile değil. Aslında demek ki meşeleri öyle düşündüğümüz kadar da çok büyük bir alan değil arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey şu. Abi yemek sıkıntısı yaşıyoruz ya. Ben böyle tek tek bundan almak istemiyorum. Arkadaşlar şunun yarısını şöyle yarım bloğa çevir abi. Başka yarım bloğumuz yoktu bizim değil mi? Eminiz. Bir tane falan varmış abi. Köpüşler ne yapıyorsunuz? Tarlamız bir iyice yetişsin bir saniye. Öncelikle şu yarım kalan yeri bir tamamlayayım. Sonra burayı daha da uzatsam uzatmasam mı diye karar vereceğim arkadaşlar. Ve koyu meşe fidanı denen yenisi çıkabilir. Bak o köyde oradan gözükmeye başladı iyice. Hani buraya doğru yeter mi yani bu kadar ağaç diye düşünmekteyim. Çünkü şu merkezi biraz genişletince buralar dışında kalabilir. Şimdilik o zaman bu yarım bloklar şurada dursun.
Karar verince dediğimiz gibi yaparız. Ben şimdi şu fidanları bekleyeyim abi. Fidanlar düştükçe toplayayım da. O elma düşüyor. Güzel güzel güzel. Bak meşe toplamanın en güzel şeylerinden biri de elma düşüyor abi. Çapamla da şöyle biraz yardımcı oluyorum abi. Hızlı düşsünler diye. Lan fidan düşmüyor şaka gibi. Burayı tamamlayamıyorduk neredeyse bak. Son anda tamamladık. Hop şöyle. Nice nice. Tarlalarda hemen 3 tane yetişmiş abi. Onları da toplayalım. Full ineklere yatırım yapıyorum ve şu tohumları da saklıyorum abi. Biriktiriyorum. Dur ekstradan bir tane daha buğday vardı. Şurada 4 tane. Bir de bir tık da koyunları çiftleştirelim. Niye hep aqua koyun var abi? Niye hiç şu gri koyuna benzeyen koyunumuz olmuyor bizim? Bakacağım yeni kuzu ne renk? Çekilin. Yine öyle aqua. Ne deniyordu buna? Cam göbeği. Niye abi? Neden yani? Sebep. Neyse arkadaşlar biraz daha şöyle kazalım. 1500'e kadar biraz kazalım. Oo yeni bakır şeyler çıkıyor. Bak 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 bak. Oğlum ne kadar çok. Bak hala bakır çıkıyor ya. Oğlum ne bakırmış? Her biyomdan bakır çıkıyor ya. Çok enteresan ya. Artık bakırı kesinlikle değerlendirmemiz lazım. Dal oğlum. Ayda illa benim bekleyeceksin. Kemik tozu çıktı biraz güzel. Başka bir şeyler için kullanırız artık patatesi matatesi çoğaltmak için. Orada patates falan da dikmemiz lazım. Hiç patates dikmedik abi, ekmedik. Diyoruz ki yemekte sıkıntı yaşıyoruz diyoruz. Ben de bir garibim ha valla. Bak burada patatesin var kardeşim sen. 5 tane de kemik tozun var mı? Var. Şunu boz. Bas kemik tozunu topla. Ek. Bas kemik tozunu topla. 7 tane oldu mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aa sana 7 abi. Patates tabii ki daha mühim. Açlığımızı görmüyor musunuz? Orada artık benim şurada bakırları kaldırmayacak abi. Yani pişirsem mi bunları stek stek? O konuda da emin değilim. Kömürler boşa gidecekmiş gibi hissediyorum. Şu an kömür sıkıntımız var çünkü. Hani şöyle bir şey yapabiliriz. Bu arada maden fırını nasıl yapılıyordu abi? Bir saniye. Aa burada çıkmıyor ama hatırladığım kadarıyla şu normal taşı pişirip öyle bir şeyler yapmamız lazım abi. O da bir yandan yapsın. Maden fırında yapıp böyle hızlı hızlı pişirme. Onu da üçüncü de şuraya koyarız. Bak duman fırını, normal fırın, maden fırını şeklinde. Bak mesela bunun içinde tahta var, ne güzel görüyorsunuz. Şimdi maden fırını çıkıyor mu acaba? Bunu tekrar pişirelim abi. Düzgün taş olsun. Düzgün taşla yapılıyor olabilir. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Tam hatırlayamadım şu anda. Bayağı bir buğdayımız birikiyor görüyorsunuz. Buğday tohumumuz. Hepsinden var abi. Ha şimdi çıktı bak. 3 tane bundan, bir tane normal fırın, biraz da demir. Demirimiz şu an elimizde varmış. Şunu al. Sen bir tane daha pişir. 3 tane ondan dedik. Demir dedik. Bir de normal fırın yapacağız. Hemen hazır edelim arkadaşlar gereklilikleri. Bir demir, bir tane de düzgün taş eksik arkadaşlar şu an bizim. Demiri tamamlayalım. Bu da hemen tekrar pişirsin düzgün taş olarak. Baksana crafting table gibi elimde şey yapıyorum arkadaşlar şurayı. Hop bunu da alıp şuraya koyuyorum ve bakar mısınız direkt hazır abi yapıma. Hoppa maden fırınımı da yaptım, buraya koyuyorum. Ve şuradan biraz ladin alıyorum arkadaşlar. Direkt odun değil tahtayla şöyle pişirebiliriz. Ne oldu bizim kutup ayısı bir hareketlendi ya. Bunları pişireceğiz arkadaşlar artık şöyle. Şunu da artık tahtayla pişirelim.
Kömürü de meşaleye çevireyim. Bak hızlı hızlı pişiriyor abi. Bakırları da bir yandan şey yaparız. Kurutmak istiyorsak ne oluyor? Oksitlenme mi oluyor? Ne oluyor? Gerçi oksitlendirmeye gerek yok. Ben bu rengiyle daha çok seviyorum da. Biraz daha fidan düşmüş. Onu da onun çalışmalarına da yavaştan başlamamız gerekebilir. Önümüzdeki birkaç bölüm artık biz şu merkezi nasıl bir duruma sokacağız ve işte mob farmı, köylüler gelecek, köylüler için hazırlık falan. Onlara yavaştan girişebiliriz arkadaşlar. Şu elimdeki iki tohumla da yine tavukları bir çiftleştireyim. Heh. Yumurtlamışlar vallahi her yere. Ekstra çıkmıyor abi. Abi şu 1500'e kadar kazalım dedik, birazcık kazalım. Aha, iskeletler ordusu. Köpekler. Dalın oğlum. Dal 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 dal. Bak nasıl kaçıyor arkadaşlar. Köpeklerime zarar da veremedikleri için. Lan verdi. Lan diğer köpeğim. Hah, ölmemişler. Sizin canınızı yerim ya. Oğlum ben bilmiyordum vallahi, bileydim sizi tehlikeye atmazdım ya. Kemikle canınızı yükseltebiliyor muyum? Yok, sadece otur kalk yapıyorlar abi. Abi. Bunlara et yedirmek lazım. Et yok ki abi. Bir tanesi et yedi en azından arkadaşlar. Canları düşecek çünkü ya. Dur abi, şu tam gece oldu da. Hemen tarlada yetişmeye başladı. Şu 1500'e kadar kazmak istiyorum. Aha yine tilkiler. Ne oluyor lan etrafta koşuyorsunuz ha? Koyunumuzu şeyimize saldıracağınız terbiyesizler. Allah kutup ayısına bak lan, o cüssesiyle nasıl. Abi son 3 blok kaldı. Şu 1, şu 2 ve şu 3. Tamam 1500 yaptık abi. Şu envanterimizi şekilde boşaltıyorum. Bunu da bir yandan şöyle atalım ki arkadaşlar pişirsin. Fullleyelim yani, şöyle bir 64 olsun orası. Demirleri harcadık da demir çıkmamaya başladı. Aa nasıl olsa çıkıyor, çıkıyor falan dedik. Sonra da demir çıkmamaya başladı abi, şaka gibi. Yatmadan hemen arkadaşlar şu tarlayı da yine toparlayacağım. Bak bir yerleri bozmuşlar mı, ne yapmışlar. Tarlanın burada olmaz çok mantıksız abi. Burada bozuyorlar yani. Gece yatmadan yine tavukları ve inekleri falan çoğaltalım. Yemek sıkıntısı, yemek yemek. Bunların hepsini taşıyacağız. Bunlar hep bir arada durmayacaklar böyle. Ve şöyle tohum biriktirmeye de devam ediyoruz. Aha! Yumurta. Dur lan şu iki tane bir tane çıkarsa bu da burada orada geçsin. Hii, çok özür dilerim. Canını yerim. Arkadaşlar bir sürü kemik de oldu. Güzel abi. Hemen şöyle bir yatalım. Sabah daha yavaştan videomuzun sonuna gelelim bu bölümümüzün. Günaydınlar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bugün bayağı aksiyon dolu bir bölüm oldu. Ama bir kere öldük ama bizim kendi suçumuzdan oldu arkadaşlar. Hani kaçmaya çalışmayıp düzgün şekilde savaşsak öldürecektik. Önce kutup ayısı mı saldırıyor? Yok sonra kurtlar saldırsın falan derken naneyi yedik abi. Tek bloklardan keyif alıyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın dostlarım. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.